Abi çantalar yok.
Ne diyorsun oğlum sen? Abi ya seni öldürürüm.
Motorcu çetesini araştırdık ama bir sonuç çıkmadı.
Peki Tevfik?
Her yerde arıyoruz baba.
Peşimden düşün T. Tefo.
O paraya bir şey olursa bizim de başımız yanar. Bankaya ulaşacağından bile şüpheliyim.
Bunlarda bir tuhaflık var.
Pusu mu?
Paralar nerede oğlum? Hayırlı haberlerini bekliyoruz kardeşim.
Eyvallah abi.
Lan kaç kaç kaç, kaç. Kim bunlar?
O adam bizim için önemliydi yani.
Ölmek için her şeyi yaptı baba.
Hüsnü'yü bulacağız. Önceliğimiz bu.
Tefo! Ah. At lan silahı!
Bambaşka bir şehir var. Arka
Hüsnü abi.
Hüsnü.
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 Abi.
Usta!
Hüsnü.
Hüsnü.
Hüsnü abi. Hüsnü.
Usta!
Abi.
Yaşanır bir arada.
Arka Sokaklar sezon finaliyle Cuma akşamı Kanal D'de.